Bugün sizlerle birlikte F bir iki bin yirmi birde Braking Point'e başlıyoruz. Ben ayarlarımı yaptım. Alfa Romeo'da olacağız ve, e, ilk iki, e, şeyi yapacağım. Bölümü. E, ilk bölümde Abu Dhabi'de F iki iki bin on dokuz sezonunun son bölümün son yarışındayız ve şampiyonluk için savaşacağız. İşte Aiden Jackson'ı görüyorsunuz.
An incredible race! Look at it! Every driver is being so aggressive. Check it out!
They'll all be feeling the pressure right now, none more so than young Aiden Jackson from Carling.
Çok çekişmeli bir yarış var gördüğünüz gibi.
That's right. Rumors from the paddock talk about a possible future for Jackson in Formula One. And with only a few laps to go, this is still anyone's race.
The atmosphere here is electric, and we couldn't have asked for a better finish to the F two season here in Abu Dhabi.
Evet. Şimdi sıra bizde.
Okay, Aiden, you're doing great. Keep focused. You know what to do.
Copy that.
Evet, ne yapman gerektiğini biliyorsun dediler. Kazanmak için birinci olmamız lazım. Önümüzde Sergio Sette Camara var. Dış taraftan geliyoruz Sette Camara'ya karşı ve geçişi tamamladık.
Brilliant. Nice move.
Raghunathan olacak önümüzde. Yolu vermesi gerekiyor. Arkadan kayma yaşadık üst üste. F iki araçlarına alışık değilim. Ön tarafta Nicolas Latifi var. iki bin on dokuz sezonu olduğu için o da F ikide. Araç gerçekten çok dengesiz. F iki aracı olduğu için şimdi Latifi'ye yaklaştık. Bu arada challenging seviyesinde oynuyorum. Hava koridorundayız. Latifi'nin Latifi çok erken frenledi. Ve onu geçiyoruz. Şimdi önümüzde Luca Ghiotto var. Ghiotto'ya yaklaşıyoruz. Gerçekten çok yaklaştık ama arkadan kayma. Orada biraz zorladı bize. Şimdi Ghiotto.
Çok yavaş.
That was the fastest lap of the race. Keep this up.
Ghiotto'ya karşı gelmeye çalışıyoruz iç taraftan. Ve geçişi tamamladık. Şimdi lideriz. Tur bindirecek kadar yakın değiliz ama olacağız büyük ihtimalle. Evet, Correa var önümüzde. Yol vermesi gerekiyor artık. Juan Manuel Correa'nın yer vermekte çok geç kaldı. Önümüzde Mazepin var. Mazepin ona tur bindiremeden yarış bitecek. Evet, hem mavi bayrak hem damalı bayrak sallanıyor. Mazepin, <laughs> Mazepin son anda durdu ama.
Fantastic work, Aiden. Great drive, mate. Congratulations.
Yes! Come on!
Evet, Aiden Jackson çok mutlu.
And he's done it! Jackson's done it!
Yarışı kazanıyoruz ve şampiyon oluyoruz.
Aiden Jackson wins the F two championship.
What a win for Jackson! What a win!
And it couldn't have gone to a better driver. A magnificent result. He's already been vocal about his dreams of one day driving for Ferrari in Formula One. Let's just hope the right people are watching today.
İşte mekanikerler ve işte podyum.
And here he is, the man of the moment, Aiden Jackson.
An amazing race and a fantastic win for this incredible driver.
Indeed. After this, I guarantee that Jackson will be the hot topic in more than a few upcoming F one team meetings. The future's definitely bright for this young driver.
Ve işte Alfa Romeo takım patronu galiba ya da ha Brian karakteri olabilir. Gerçi Brian da galiba takım patronuydu. Neyse, Avustralya Grand Prix'sine gidiyoruz. Yılın ilk yarışı. Formula ikiden Formula bire yükseldik Aiden Jackson'la ve şimdi Formula birde Alfa Romeo ile ilk yarışımıza çıkıyoruz ama öncesinde basınla toplantı var.
Aiden, now you've made the leap to Formula One, no surprise to anyone who's been watching your career. How does it feel to be on the verge of getting behind the wheel for your first race?
To be honest with you, Will, it hasn't really quite sunk in yet. The team has given me a fantastic opportunity. It's a once in a lifetime, a dream come true. So, to answer your question, I feel like a little kid. I look around and <laughs> I'm surrounded by my heroes, you know? I've even had to pinch myself a couple of times. So, yeah, it can be a bit overwhelming, but out on the track, the speed, the noise, even the smell, It's all the same. I just hope my driving is too.
And what about Casper Akkerman? Are you intimidated at all, having such a seasoned and experienced driver as your first teammate in Formula One? How's that relationship coming along?
I've always looked up to Casper as someone to aspire to. Growing up as a kid, his <laughs> pictures were all over my bedroom walls, you know? The dream was always to be Casper. But, as it turns out, I'll be racing alongside Casper, which is good enough for me. I get to learn from the best. Besides, every legend has to start somewhere, right?
Aiden, just wondering if we can get your reaction to the obvious comparisons that are being made between you and another F one driver. Much like you, he made the transition from F two to F one last season. What do you say to the press here and to your fans who are calling you the new Devon Butler?
The new Devon Butler. I'm all right with that. Does that mean we can lose the old one?
You come over well. They like you. I don't know what you were worried about.
Thanks.
You know, everything's gonna be fine out there today. I just know it. Just do what you did in F two. Easy.
Thanks, Brian. I won't let you down. Come on, Aiden. You've got this.
Evet. Bize yeni Devon Butler diye. Yani bize yeni Devon Butler diyorlarmış. İlginç. Evet, Casper Akkerman'dan da e-mail var. Bu arada Brian arıyor.
Hello?
Aiden, are you in your room?
Oh, hey, Brian. Yeah, I'm in my room.
Good. Well, have a look around. I hope you like it. Should be everything you need in there. News feeds, social media. It's hooked up to the lot. Just do me a favour, eh?
Go on.
Make sure you check your emails. I think there's a message in there for you.
Oh, right. Thanks, Brian.
Take a breather, do what you need to do, and I'll see you before the race.
Nice one.
Evet.
O biri daha arıyor. Evet, Aiden Jackson'ın annesi arıyor.
Hello?
Hello, love. How's it going?
All right, Ma. Yeah, it's going all right. Just getting ready.
I saw your interview.
And?
You need a haircut.
All right. Well, thanks, I guess.
But aside from that, you were great. I'm so proud of you, Aiden.
I know, Ma. Thanks.
I wish I could be out there with you. This is everything you've worked towards.
Yeah, I know, but you'll be at the next one.
Just do what you do and everything will be great.
Thanks, Ma.
And remember, mirror, signal, maneuver. And always stick to the speed limit.
Great advice. I'm all over it.
I know you are, love. I'll speak to you later. Good luck.
Bye.
Evet. Devon Butler. Burada YouTuber'lar da var. Genel olarak gerçek işler var. Tamam, artık yarışa geçelim. Yarışın ortasından başlayacağız. Avustralya'da ilk yarışımız Alfa Romeo'yla. Bakalım neler yapacağız. Neler yapabileceğiz. Evet, dokuz tur var. Bir Alfa Tauri'yi geçtik, Gasly'yi.
A solid start, Aiden. Let's try and push it further.
Copy that. Uh, where's Casper?
He's up ahead. Let's try and bring you two closer together.
Evet, Akkerman'ı yakalamak. on dördüncü sıradayız. Casper, Casper Akkerman onuncu sırada. Şimdi önümüzde Daniel Ricciardo var. Ricciardo'ya yaklaşmaya çalışıyorum. Ricciardo'ya çok yaklaştık. Çok iyi bir çıkışla birlikte.
Good. Good job.
Şimdi
Nice overtake.
Ricciardo'yu geçiyoruz. Şimdi önümüzde Russell var hard lastikleriyle.
Russell'ı yakaladık hemen. Hatta şimdi içeriden denedim şansımı ve geçiyoruz. Önümüzde Devon Butler var. bir nokta bir saniye ilerideydi. sıfır nokta dokuza düştü. Evet, Butler'a çok yaklaştık. Butler biraz üzerimize kapandı.
You're closing in on Casper now, Aiden. Good job.
Şu anda Butler'ı da geçtik. Şimdi önümüzde Casper Akkerman var, takım arkadaşımız. En hızlı ilk sektörle birlikte geliyoruz. Akkerman'a iyice yaklaştık. Ve ara sahne giriyor.
What a brilliant Australian Grand Prix this has been, but there's still plenty of time for more drama.
Takım arkadaşımız Casper Akkerman'la savaşıyoruz. Arkadan takip eden de Devon Butler.
There certainly is, Crofty, and these two have been fighting each other incredibly hard so far.
Büyük ihtimalle Akkerman önümüzü çok kötü kapatıyor.
They don't want to go tripping over each other, though, because Devon Butler is coming up from behind. He's on the attack too.
Oo, arkadan da çok kötü kaydı Akkerman.
Aiden, Casper is not your priority.
Şimdi iç taraftan bakıyor Aiden Jackson.
We need you to defend.
Butler da geldi.
It's okay.
Aiden
I've got this.
Here comes Butler.
Jackson geçişi tamamlayabilecek mi?
Three abreast going into turn eleven.
Butler da içeriden geldi.
Oh, this can't work! And it doesn't!
Ve temas.
Ackermann's off onto the verge of what looks like damage as well.
Akkerman uçuyor. Akkerman dışarı uçuyor.
Is he okay?
Ön kanadında hasar var Akkerman'ın.
Is Casper okay?
He'll be fine. He's heading for the pits now. You just concentrate on the race.
İnanılır gibi değil.
There we have it. Well, I'm sure there's gonna be fireworks at the Alfa Romeo garage tonight.
There will be, Crofty, for sure.
Akkerman'ı geçmeye çalışırken Butler burnunu içeri sokunca,
Look, it was a late move from Devon Butler, but you never want to see two teammates make contact, and Ackermann will surely be seething at that one.
Aiden Jackson geçmeye çalışırken Akkerman'a yer kalmadı ve şimdi Casper Akkerman pite giriyor.
Absolutely. And I tell you who else isn't gonna be happy too. Aiden Jackson. Not how his F one race debut should have gone.
Büyük bir drama.
The damage appears to be minor. How's it feeling, Aiden?
Yeah, car's okay.
Understood. See how well you can do out there.
Evet, Akkerman pitte.
Copy.
Our gap behind is two point two seconds.
Şimdi Butler'a geliyoruz ve çok güzel bir atakla Devon Butler'ı inanılmaz bir hız farkıyla geçiyoruz. Şimdi önümüzde Lando Norris olacak. Onun önünde de Albon. Şimdi gaza iyi oturduk ve Norris'i gerçekten uçarak geçtik.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Evet, en hızlı turu da attık.
Önümüzde Albon var. Şimdi Albon da yavaş gidiyor. Albon'a gerçekten yakınız. İç gösterdik. Dışarıya geçtik. Çok iyi bir atak. Evet, D R S alamamışız bu arada. Stroll'a karşı dış taraftan çok iyi bir atak. Lance Stroll'u da geride bırakıyoruz ve yedinci sıra. Aiden Jackson gerçekten çok iyi yükseliyor. Şu an Avustralya Grand Prix'sinde Aiden Jackson, şimdi Leclerc'i kovalıyoruz. Leclerc'e karşı farklı bir çizgi denerken neredeyse yolun dışına uçacaktı. Ama şimdi Leclerc iyice yavaşladı. İç taraftan geliyoruz Charles Leclerc'e karşı ve Leclerc'i geçiyoruz. Şimdi beşincilik için Sainz'ı zorlayacağız. Sainz'a karşı geliyoruz. Dış taraftan deniyoruz şansımızı ve Carlos'u da geride bıraktık. Şimdi Perez'e geliyoruz. İç taraftan uçarak geçiyoruz.
The gap to the car ahead is sixteen point three seconds.
Buradaki D R S'i de aldık.
This is your final lap, final lap of the race.
Son tur. Şu an son turdayız.
You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap. Keep this up.
Evet, öndekiyle farkı indirdiğimizde birkaç saniye söyledi Jeff ama tabii ki de yetmiyor. Tekerleğini görüyor, görüyoruz Valtteri'nin.
Virajlarda o Valtteri değil o. Bir e, Williams, Nicolas Latifi büyük ihtimalle. Çünkü Russell fena gitmiyordu bu yarış. Latifi için bastırıyoruz. Mavi bayraklar sallandı. Nicolas Latifi için. Ve Latifi'ye tur bindirip yarışı da bitiriyoruz.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Evet, dördüncü sıra Aiden Jackson için gerçekten güzel bir yarış çıkarttı Aiden.
And Mercedes have pulled off a great victory here today.
Hamilton yarışı kazanan isim. iki Verstappen, üç Bottas.
What a start to the season this has been. A fascinating race here in Australia, Ant.
Hamilton zaten aynı yılda şampiyon oldu.
The top teams, as ever, continue to push the boundaries of the sport, and it'll be interesting to see how the new Alfa Romeo driver Aiden Jackson settles in, especially after that early incident involving his teammate.
Türkiye Grand Prix'si birlikte olmuştu yani.
Well, we've certainly seen rivalries born from less.
Evet, Casper Akkerman
Suffice to say, if you came into the twenty twenty season hoping for a bit of drama, it looks like you won't be disappointed.
görüntüde hiç mutlu değil bu sonuçtan. Ama kendinin de bir suçu vardı orada.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
Bize hiçbir boşluk bırakmadı.
A real team victory today.
Ama Aiden Jackson da gerçekten uzun düzlüğü bekleyebilirdi.
Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Yani sonraki düzlüğü, D R S düzlüğünü. Bir yandan da podyum. D R S düzlüğünü bekleyebilirdi Aiden. Biraz aceleci davrandı, bir amatör hatası denilebilir ama herkesin hatası vardı bu kazada. Akkerman yol vermedi. Aiden Jackson çok erkenci davrandı. Butler da üç aracın yan yana gelemeyeceği bir yerde, e, üçüncü araç olarak yanımıza gelmeye çalıştı. O yüzden, e, tüm sürücülerin bence bu kazaya karışan ha-, e, hataları vardı.
Casper, listen, I don't know what happened out there. It wasn't my fault.
Well, whose fault was it then? Who was the idiot behind the wheel of your car, hmm? You're pathetic. You won't even admit when you made a mistake.
I'm...
How did they ever sign you?
Oh, Butler. Um, Devon, I didn't see you there.
Oh, what, like, out on the track today? You nearly took me out, mate.
Look, I don't know what happened. You cut in, I swerved. Next thing I knew, Casper was out.
Whoa, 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 whoa. Mate, I was nothing to do with it. Whatever that was, that was all on you. Don't be trying to pass the blame, because you haven't settled in yet.
Evet, Butler yine yaptı yapacağını.
Sorry, Aiden. Just bear with us one sec.
No problem.
I think that's really just a case of rookie driver, rookie mistake. These cars are a bit different to what Aiden's used to in F two.
You seem to find your feet quite quickly after you graduated from Formula two. What advice would you give to Jackson in his first season?
Well, stay out of my way mostly. <laughs> And uh, taking out your own teammate isn't something I would make a habit of.
Almost ready, Aiden. We're just checking audio levels.
Uh, sure.
Seriously, <laughs> Casper must be wondering what on earth Alfa Romeo were thinking. <laughs>
<laughs> That's great. Thanks, Devon.
Yeah.
Evet, Butler yine lafı attı kaçtı.
Okay, Aiden. Let's talk about that incident with your teammate.
Üst üste. Aiden Jackson'ın moralini bitirmeye çalışıyor. Evet, Brian arıyor.
Brian.
Talk to me. You okay?
Yeah, I'm fine. Listen, what happened out there today? I had it all under control and then...
Look, let's not go through all that now. We'll talk about it at the debrief.
Right, yeah.
I was actually talking about your little run-in with Casper and Butler over in the paddock.
Oh, wow. News travels fast.
The paddock talks, Aiden. Besides, I've got ears like a hawk. Listen, Butler's a clown. The man's ego is bigger than a... No, I've got nothing. Don't give it a second thought.
Thanks, Brian.
But Casper? Yes, he can get a little hot-headed, especially after a race. But you have got to work with him. That manoeuvre today.
Wasn't my fault, Brian.
It probably cost us points. I'll level with you. A lot of people on the team are disappointed, Aiden. And I'll be saying as much to Casper. Now, learn from it and move on. But you can't let it happen again. I'll see you at the debrief.
Evet, zaten az çok ne denebileceğini <laughs> tahmin edebiliyorum. Into the Barrier. Tiamat Marduk falan da oyunda.
Tamam, burada videomuzun sonuna gelelim. Ee, ilk bölüm için bence güzel bir bölümdü. İlk önce Formula iki şampiyonu olduk. Sonrasında takım arkadaşımızla çalış-, e, çarpışmamıza rağmen, e, dördüncü sıraya kadar yükseldik. Gerçekten güzeldi. Şimdi burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.